Bugün Pizza Guy'un yaptığı Master Builder'e gideceğiz. <coughs> Evet, burada. Şimdi gidelim. Yani parkur videosu. Burada da düşülmüyor. Ben çok geçmişliğim var buralardan. Hastayım, sesim kötü çıkıyordur kesin. Burası tuzak arkadaşlar, düşmeyin tuzağa. Buradan kenardan. Hiç araç kullanmayacağım. Aa, sıkıştım. Bura şimdi aslında bura yol yok da üstten atlayacak gibi ama bakın orada şöyle göstereyim. Tuzak var bu iki yerde. Bu yüzden buradan buraya atlıyoruz. <coughs> Buraya geldik. Hop, geçelim. Buralar basit. Şimdi buradan daha zor yerler burada değil yani. Daha zor yerler de var. Evet, asıl geldik en zor yere. Asıl en zor yer bura. Bakın şuradaki buradaki koca alanı düşmeyin. Düşerseniz geri çıkamazsınız. Başa dönmek zorunda kalırsınız. Evet, şöyle devam edelim. <coughs> Hemen geçmemiz lazım. Hemen. Evet, geçtim. Ay. Yukarı çık. Ay, seni mi bekleyeceğim? Ay, geç geç geç. Şöyle. Hiç tehlike atmadan böyle gidiyoruz. Bu arada uzun zaman sonra tekrardan bu şeye giriyorum. Uzun zaman girmiyordum. Pizza Guy'un yaptığı şeye, işte bu parkura girmiyordum. Bana artık basit geliyor çünkü eskiden ben parkur bağımlısıydım. Sürekli parkura girerdim. Bu yüzden de yani kolay geliyor bu tür parkurlar.
Evet, şuradan geçelim. Ve gördüğünüz gibi bitti. Burası da böyle bir yer. Ve ben şöyle bir gizli yer biliyorum. Journey. PKX'de Journey sandığıydı sanırım, yanlış bilmiyorsam. Şimdi farklı bir parkura, daha zor bir parkura girelim. Bir tane eskiden benim sürekli oynadığım bir parkur vardı. O çok zordu. Bakın bu da zor ama bunu ben o kadar çok sevmiyorum. Sürekli hoplamak lazım. Ha bu. Bakın bu oyun. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bence çok güzel. <coughs> Hastayım dediğim gibi. Sesim kesin çok değişik çıkıyor. Neyse. Bakın bu. Çok iyi. Kim yaptıysa bu arada bayağı uğraşmış. Benim de parkurum var ama kimse girmiyor. Ama basit benimki. Ama yani bir tık da zor yani. Taşıma. Ben bu yollardan çok geçtim canım. Yani yardıma ihtiyacım yok. Bir de bazıları şöyle sürekli düşüyorlar. Dememle düşmem. Neyse. Bazıları sürekli düşüyor. Bence yani böyle parkurlarda düşülmez. Ama bazen boşluğa gelir. Hani tam böyle, evet, bu şekilde düşersiniz. Olabiliyor. Ama gerisi zaten kolay bence. Şöyle hemen hoplaya hoplaya geçelim. Ben beklemeyi sevmiyorum. Şöyle düz yollar çok basit geliyor. Şöyle geçtim. <coughs> Evet, buraya da geçtim. Ha, eskiden bana burası çok zor geliyordu. Bakın şu donutlu alan çok zor geliyordu. Ama eskiden geliyordu. Artık o kadar da zor gelmiyor. Eskiden parlak arım vardı. Onunla buraları uçarak geçerdik. Parlak arımın nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum size. Şimdi benim 3 tane arım vardı. 2 tane 5. seviye vardı. Bir tane de 1 seviye vardı. Onu da işte yanlışlıkla almıştım, boş verin. Sonrasında binek yapayım dedim bari. Binek arım olsun, 3 arım falan demiştim. Çünkü eskiden o kadar değerli petim yoktu. Sonrasında işte Büyütüyorum işte, koştum falan. 3. seviye yaptım. Bu arada sporda büyütmedim. Normal kendi elimle büyüttüm. Elmasım yoktu veya vardı, harcamıyordum. Bilemiyorum. Artık o kadarını hatırlamıyorum. Sonrasında işte ben bunu 5. seviye yaptım. Yeşil oldu. Parlaklık işareti çıktı ama ben fark etmedim. Sonra birleştirme yerine gittim falan işte. Birleştirmeye çalıştım ama olmuyordu. Ben de anlamadım niye olmuyor. Birleşmesi lazım. Sonra birisi bana binek arı veriyordu. Benim yanımda da yeşil arı çıktı en son. O kalmıştı. İşte yeşil arı vardı. O bana normal arı koydu. Sonra ben de yeşil arı koydum. Sonra binek işaretini gördüm. Bir anda şaşırdım böyle. Yani bu da böyle bir şeydi. Çok saçmaydı. Parlak olduğunu görmedim. Rengi bile fark etmişimdir. Bunun rengi niye farklı dedim. Ama parlak olduğunu farkında değildim. Yani çok değişik bir anı bu da. Siz böyle durum yaşadınız mı? Aa, düşme. Son anda kurtardım. <coughs> Evet, buralardan da geçelim. Buralar kolay, hoplamalı çünkü. Aa, düştüm. Burada bu arada şöyle bir şey var. Mesela başka zilli bir yerin üstüne düştüğünde oradan devam etmek zorundasın ya da bir şeyle kaldığın yere çıkmak zorunda kalıyorsun. Veya hiçbir şey yoksa orada öyle tekrardan devam ediyorsun. Evet, finish'e yaklaştık. Karşımda bu parkurlar artık çok kolay geliyor. Şimdi başka bir parkura gidelim. Evet, şöyle. Hangisi olsa? Bu sefer şuradan parkur yazacağım. <coughs> Lollipop parkur da çok kolay geliyor artık bana. Ha, bu zordu, evet. Buna gidelim. Zordu diye hatırlıyorum bu. Ama aşırı değildi. Evet, şöyle başlayalım hemen.
Evet, gidiyoruz. Hangi yoldan gideceğim? Bu yoldan gideceğim. Hangisinin doğru yol olduğunu bilmiyorum ama gidiyorum işte. Hadi. Hah, çıktım. Bu biraz karışık bir parkur. Ben bunun sonunu bir keresinde bulamamıştım. <coughs> Bakın buradan yukarıya doğru giden bir yol vardı. Ben buradan çok gitmeye çalıştım ama oyunum bug'a girdi yani. Bakın şöyle çıkılıyor. Evet ama bug'a giriyor oyununuz. <coughs> Şimdi yukarıdan mı gitmemiz gerekiyor? Ne yapacağız? Ha, şurada çıkış varmış. Ben oraya şimdi geri nasıl çıkacağım? Yol var mı? Süpürge kullanmak istemiyorum. Yol yok sanırım. Şuraya çıkalım. <coughs> Zil çalalım. <coughs> Oh. Evet, geçelim. Hemen şöyle. Sonra boyun parkuruna gidelim mi? Bilmiyorum var mı ama varsa gidelim. Ay ay ay. Ay. Aşağı ineceksin kız. Ne yapacağız şimdi? Ay, uçmayalım. Lütfen. Oha, bunun finishine bu kadar kısa sürede mi geliniyordu, neyse. Evet, şimdi başka bir şeye girelim. Madem çok çabuk bitiyor. Durun şöyle. Boyun varsa var diye hatırlıyorum ama bu yüzden. Evet var. Çok eğlenceli bence. Evet, girelim.
Evet, burasıydı aradığım yer. Hatta bayağı zorlanmıştım ben burada. Çünkü burada geri itiyordu. Bakın böyle bayağı zorlanmıştım. Neyse, geçtim. Sesten rahatsız olduysanız özür dilerim. Ama elimde değil. Şöyle. Aa, boşluğa atladım. Nasıl ya? Ben onun bir ucuna atlayıp kendimi oradan kurtaracaktım. Hop. Neyse. Buralar şimdilik basit. Evet, gidiyorum. Aa, ya. Tutturabilmek önemli. Aa, yine düştüm. Bakın bu parkur gerçekten zor. O son anda kurtardım. Hayır ya, son anda itti. Arkadaşlar bir de boy kendi parkuruna giriyormuş. Ah! Çok iyi olmaz mıydı ya? Ah! Evet, şuradan. Ah! Yeter artık. Bakın hile yapmayacağım. Hile yapmadan adil bir şekilde geçmek istiyorum bir defa da şu parkurları. Şuradan. Hop, hayır. Ya. Yeter artık. Aynı yerlerden geçiyorum. Şuranın yukarısına çıksam çıkamam ki. Lav var aslında. Aslında bakın kısa bir parkur. Ama zil her tarafta yok yani. Hayır. Ah! Hayır ya, boşluğa atlamak istemiyorum artık. Evet, bu sefer yapacağım. İnanıyorum kendime. Şöyle. Şimdi bekleyeceğiz. Evet. Bunu yaptım. Hop, bunu yaptım. Artık bu olmazsa bu arada süpürge kullanacağım. Çünkü olmuyor.
Siz de farkındasınızdır ve evet işte geçtik. Evet, buraya geçmek şimdi asıl meseleydi. Aa, hayır. Neyse ki başa atmıyor bu arada. Başa atsa çıldırırım. Ya. Bu oyun parkur gerçekten zor. Evet. Ama geçebilirim diye düşünüyorum. Şöyle hadi. Ama çıkacağım. Bana ne ya? Çıkmak zorundayım. Heh. Şunun üstüne tırmanacağım. Hadi. Yukarı diyor. Anlamadım. Şöyle. Evet işte bu. Buradan onun üstüne atlarsam yapabilirim. Aa, hayır. Çok zordu. Hayır ya. Tamam yaparım ki tekrar. Ay ay oraya gitme. Heh, tamam. Bu parkur da öyle kolay bir parkur değil yani. Boy tüm aklını kullanmış. Ah! Ben az önce çıkmıştım. Hadi ya tekrar yapayım. Bir şey diyeyim mi? Boy gelse bu arada çok iyi olur. Neyse gelmez. Düşünmüyorum. Hadi bakalım. Atlayışımızı yaptık. Evet buradan daha geçmiyoruz. Şimdi de geçmiyoruz. Geçiyoruz. Ve hayır, hayır, hayır kaybetmem. Ah! Hayır, hayır. Ya. Şuradan başlayacağım. Durun bir. Benim uğurlu bir dansım vardı şu en sonda. Heh, bu. Ya. Heh, bu uğurlu dans. Bana göre. Evet. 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 Evet.
Geberiyorum. Hadi bakalım. Olacak. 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 Şimdi buradan planlayalım. Buraya basacağız. Bakın bu bir tuzak bunlar. Şöyle bunlar bir tuzak. Ay. Evet. Evet. Hayır. Tam oldu dedim. Yaptım dedim. Orası zor bakın. Öğrendim. Şu anda bakın buraları kolay geçiyorum. Şuradan direkt bizi aşağı atıyor. Ne yapsam? Böyle evet evet. İkisinden birine basacağım bu. Evet. Madem burada böyle. Hayır. Çok kritik ben. İşte bu. Diğerleri şaşırtmaca. Artık süpürgeyle geçeceğim. Ya da geçmeyeceğim. Hile yapmayacağım. Aa! Ne yapıyorsun? Çok zor. Yeter artık. Hadi, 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 hadi. Ya süpürge kullanacağım. Oha. Ne oldu? Şöyle şuna. Heh. Ben buraya kadar emeğimle gelmişim. Bir de bana şey yapıyor ya. Hadi atladım ama ben. Ama ben atlamıştım. <coughs> Up boy, bu kadar zor olmak zorunda değilsin. Biraz kolayı da seçebilirsin. Of. Bu kadar zor olmak zorunda değilsin. Tamam. Şöyle. Nereye gideceğim? Heh. Ama yani sen de boy. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Zırhla çıkacağım. Aa, zırhı da giymiyor. Ben seni kullanmak zorundayım. Çünkü hiç beklemediğim bir anda beni aşağı fırlattı. Evet, buraya inmem gerekiyormuş ama ben yanlış yere indim. Ben direkt uçurumdan direkt yani atladım ben. Direkt atladım, hiç düşünmedim. Şöyle.
Direkt ben atladım yani. Hiç düşünmedim her zamanki gibi. Neyse anladım, şu anda yaparım. Ya. Dur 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 dur. Ya. Ben o kadar geldim. Şu tuşa bastım. Ay çok ucuz atlattım. Yok arkadaşlar olmuyor. Aa. Ama boy ayıp oluyor artık da yani. Ayıp oluyor boy yani. Bana ayıp oluyor yani. Zaten senin Master Builder'de tek ziyaret eden benim. Bir de bana şey yapıyorsun. Hadi. Şu suya atlayayım. Evet. Oldu. Başardım. Evet başardım. Oh, altında bir şey var mı? Var. Hayır. Şimdi bu inecek. Güvenli yere geçtim. Hiçbir yer güvenli değil ki. Evet artık ben biliyorum. Buradaki labirentten geçeceğiz. Buradan ben çok zor geçmiştim. <coughs> Yeter artık. Yapacağım. Ay ay ay. Oy. Boy yazıyor ya. Erkek yazıyor ya. Hadi atlayacağım. Ve atladım. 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 Atlamadım. Atladım. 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 Atlamadım. Ben şu anda zırha geçmek <coughs> zorundayım. Çünkü geçemiyorum. Gelip gelip başa dönüyorum. Bu labirenti kendi başıma geçeceğim.
Oo. Neyse, bunlar bana şey olamaz. Finish karşıdaymış ve zili çaldım. Her şeyde buraya ışınlanacağım. Neyse, bir şey olmaz. Hayır. Ah, ah! Oyunumu bug'a sokuyor. Ah! <laughs> Yardım edin. Hayır. Ya ama yeter artık boy. Yeter artık. Hem onu koymuşsun hem bunu koymuşsun. Geçin. <clears throat> Aa, yeter artık. Hiç seninle uğraşamayacağım boy. Lan buraya geçeceğiz. Ya sabır. Bitireceğim ya bu kuru. İnadına bitireceğim. İnadına bitireceğim. Şöyle geçelim. Nerede finish? Orada. Bak burada ölürsem videoyu bitireceğim. Bitirmeyeceğim. Ha ha ha. Çok akıllıyım. Boy bozuntusu. Bana herkese davrandığın gibi davranamazsın. Nerede benim kombinim? Yaşar geliyor. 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 Gelemiyor. Hadi Yaşar, yapacaksın. Yaşar gelmedi. Yaşar başaramadı. Video burada bitiyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Ya da bir dakika ya.
Hile yok, hile yok. Ne kadar hile yok ya. Yeter. Bu kadar zor şey yapılır mı? Al, bitti. Yeter. Yeter. Hoşçakalın. Sinir bozuldu.